H5P tamamen ücretsiz bir web sitesi olup zengin HTML5 içerikleri oluşturmamızı sağlar. Aynı zamanda içerikleri paylaşmamıza, yeniden kullanımıza ve düzenlememize olanak sağlar. Ne tür içerikler hazırlayabiliriz peki? Bir bakalım örnekler üzerinden. Daha çok etkileşimli video, ders sunumları, etkileşimli slaytların olduğu ders sunumları ve dallandırılmış senaryoların oluşturulduğunu belirtiyor site bize. Diğer türleri de inceleyecek olursak, burada kategorilendirilmiş olarak da görüyoruz aslında. Oyunlara baktığımızda işte kelime bulmaca, resim eşleştirme, hafıza kartları gibi çeşitli oyunların olduğunu görüyoruz. Multimedya'ya baktığımızda da yine grafiklerin, kartların olduğu, resimlerle ilgili çoklu ortam öğelerinin, materyallerinin olduğunu görüyoruz. Yine sınavlar, sorular hazırlayabileceğimiz kategori de mevcut. Ders, etkileşimli ders sunumları hazırlayabiliriz. Ve bunların tümünü de buradan inceleyebiliriz. Burada oluşturduğumuz içerikleri ise Moodle, Blackboard gibi çeşitli öğrenme yönetim sistemlerine gömebiliriz. Site bize içeriklerin nasıl oluşturulacağı, içeriklerin nasıl olduğuna yönelik tüm dokümantasyonu ve örnekleri sunuyor aslında. Örneğin Moodle'a içerikleri nasıl gömeceğimize ilişkin tıkladığımızda burada anlatımları mevcut adım adım. Aynı zamanda dokümantasyonu tıkladığımızda da buradan da erişebiliriz. Kuruluma ilişkin ya da rehber dokümantasyonlarına ilişkin buradan bilgi edinebiliriz. Yine mesela Örneğin Moodle'la ilgili linki tıkladığımızda hem videolu anlatımı hem de PDF şeklinde anlatımına ulaşabiliriz. Ana sayfaya tekrar geldiğimizde örneğin etkileşimli videoyu tıkladığımızda bu etkileşimli videonun nasıl olduğuna ilişkin bir tane örnek görüyoruz. Bakın burada çoktan seçmeli bir tane soru çıktı videonun ortasında gibi. Yanlış olduğunu da söylüyor. Tekrar cevaplayabiliyoruz. Sonra devam edebiliyoruz. Bu tür içerikler oluşturabiliyoruz. Şimdi hesap oluşturalım. Giriş yapalım ve içerik oluşturalım. Tıklıyoruz. Kullanıcı adı, e-posta adresimizi, şifremizi, tekrar şifremizi girerek hesabımızı oluşturuyoruz. İçerik oluşturmak için hesabım bölümüne geliyoruz ve Tryout'a tıklıyoruz. Burada oluşturmak istediğimiz içerik türünü seçmemiz gerekiyor. Popüler olan, yeniden eski olan ya da alfabetik düzene göre bize aslında seçenekler, sıralama seçenekleri sunuyor sistem. Örneğin etkileşimli video oluşturmak istersek tıklıyoruz. Bir tane örnek vardı zaten. Onun üzerinden benzer bir şekilde oluşturacağız. Onun için Use'a tıkladığımızda 3 aşamalı etkileşimli video oluşturma alanı karşımıza geliyor. İlk olarak video yüklememizi istiyor. Eğer bilgisayardan yükleyeceksek 16 MB'ı aşmaması gerekiyor. Ya da YouTube'dan YouTube linkini vererek de yükleme işlemini yapabiliyoruz. Ben örneğin bilgisayardan bir tane yükleyeyim.
Videoyu yükledikten sonra ikinci adımımız videonun içindeki etkileşimleri hazırlamakla ilgili. Videomuz yüklendi. Burada videomuza bir etiket isim verebiliriz. Videom geldi. Burada ne tür etkileşimler yükleyeceğime dair birçok seçenek mevcut. İşte metin, tablo, bağlantı adresi, resim, tek seçenekli ya da çoktan seçmeli sorular, doğru yanlış sorusu, boşluk doldurma, sürükle bırak gibi birçok seçenek mevcut. Buradan istediğimiz dakikaya gelip
Oluşturmak için Make New Padlet'e tıklıyoruz.
İstediğimiz yere gelip burada oluşturabiliriz. Mesela doğru yanlışı tıkladım. İşte süresi, burada gözükme süresi, işte soru başlığı, yani etiketi, burada sorumuz, cevabın doğru ya da yanlış olduğu gibi eklemeleri yaptıktan sonra bu şekilde kaydediyoruz. Ve o dakikaya geldiğimizde bu etkileşimi mevcut olacak. Bu şekilde oluşturuyoruz. Son olarak da videonun sonunda özet olarak açıklamalarımızı, eklemek istediklerimizi belirtiyoruz. Tüm etkileşimlerimizi yaptıktan sonra, videomuzu tamamladıktan sonra Save'e tıklıyoruz. Başlık yazmamışım. Buralarda doldurayım. Kaydettikten sonra videomuz artık hazır ve bunu istediğimiz web siteye ya da öğrenme yönetim sistemine gömmek için embed kodunu almamız gerekiyor. Videonun altında yer alan. Onu tıkladığımızda da bize bir kod verecek. Bunu kopyalayıp istediğimiz yere, gömeceğimiz yere yapıştırırsak etkileşimli videomuz hazır olmuş olacak.